Nasılsın?
Sen kimsin ya?
Doktorum.
Adın yok mu senin? Neredeyim lan ben?
Faruk Bey'in misafirisin.
O kim?
Kendisi bahçede. Senin uyanmanı bekliyor.
Aa, of, of. Başım niye dönüyor benim ya?
Gazdan.
Biber gazı mı?
Evet. Müsaade et şu iğneyi yapayım. Hemen toparlarsın.
Yok, yok, yok. Ah.
İzin ver yapayım şu iğneyi. Faruk Bey epeydir kendine gelmeni bekliyor dışarıda.
Yolu kesenler kimdi?
Bilmiyoruz ki.
Ama belli ki minibüstekilerle irtibat halindelerdi. Minibüs onların beklediği sokağa girdi. Onlar da zart diye kestiler yolu.
Adamlar çok profesyoneldi.
Aylin, minibüsün plakasından bir şey çıkmadı mı?
Trafikten çıkarılan eski bir halk otobüsü çıktı Ali.
Bu seni arayan adam mı almış yani Mesut'u içeriden?
Evet, öyleymiş.
Nasıl ya? Cezaevinden adam kaçırmak o kadar kolay mı?
Seni duyan da ilk defa oluyor sanır Selin.
Ya hayır, tamam biliyoruz da. Yani adam koskoca asayiş komiseri abi. Gündüz gündüz göstere göstere cezaevinden kaçırıyor.
Bir de Azmi'nin elinden aldık dedi değil mi?
Kim baba bunlar? Devletin cezaevindeki koskoca komiseri biz alamıyoruz. Bu Azmi itinin elinden de. Onlar nasıl alabiliyor baba? Nereden geliyor adamların gücü?
İstihbarattan.
Hangi istihbarattan?
Bizim istihbarat.
İlaçlardan falan herhalde. Benim kafam basmıyor. Bizim istihbarat bizden mi kaçırıyor Mesut'u?
Tahliyesinin çıktığı gün.
Görünen o tabii.
Görünmeyenleri Rıza Baba. Ya anlat şunu bir doğru düzgün Allah aşkına. Almıyor benim kafam.
Anlattım işte. Anlattım işte. Anlatacak başka bir şey yok.
İyi de niye kaçırmışlar peki?
Niyetleri kötü olmayabilir.
E bir zahmet olmasın yani. Mesut abiyi bir de kendi istihbaratımızdan mı kurtaracağız?
Bekleyeceğiz çocuklar. Biraz sabır.
Rıza Baba, bize söylemediğin bir şey mi var?
Rıza Baba, Mesut'la ilgili bir sıkıntı mı var? Kadir Yelence ile mi ilgili? Temize çıkmadı mı o işten zaten Mesut?
Sabır çocuklar, sabır. Tamam mı? Sabır.
Aylin, sen biliyor musun?
Hiç bana gelmeyin. Rıza Babayla beni papaz etmeyin.
Gel gel sen gel. Gel sen.
Yok Ali ya.
Şşş.
Geçmiş olsun. Buyurun.
Gelmişsin kendine.
Ah. Anlat.
Neyi merak ediyorsun?
Kimsin, nesin, necisin? Burası neresi? Köpekleri sen mi besliyorsun, seni besleyenler mi besliyor?
Biraz ağır girdin konuya ama önemli değil. Biz de pek iyi bir giriş yapmadık, haklısın.
Cevap.
Önce şunu söyleyeyim. Biz de senin gibi, sizin ekip gibi iyi adamlarız.
Bizim ekip adam kaçırmaz.
Biz seni kaçırmadık ki.
Yapma ya.
Aldık getirdik.
Bayıltarak.
Çağırsak gelir miydi?
Gelmez.
Gördün mü bak? Biz de mecburen öyle getirmek zorunda kaldık. Hem farkında değilsin galiba ama biraz geciksek ölmüştün.
Niye zahmet ettiniz ki?
Bir emanetin vardı bizde. Onu elden verelim dedik. Senin telefonun, senin silahın, senin rozetin. Doğru mu? Kaçıracak olsak bunları sana vermezdik herhalde, değil mi? Kimi istiyorsan ara. Nerede olduğunu sorarlarsa Faruk'un misafiriyim dersin.
Ee, çocuklara niye anlatmadın bütün bunları da bilsinler?
Bilmeleri gerektiği zaman anlatırım. Şimdilik sen de anlatma bir şey. Hepsi ayrı deli fişek. Hangi birini zapt ederiz sonra?
İyi de derdi Azmi'nin elinden kurtarmaksa çıkışta niye bize teslim etmemiş Mesut'u?
Mesut'a ihtiyacı olduğunu söyledi.
Sen ne dedin?
Mesut kiralık değil dedim.
Aynen, süper demişsin baba. Konu kapanmıştır.
Hüsnü, cezaevi müdürü benim telefonlarıma bile çıkmaya tenezzül etmedi. Bir yandan ben, bir yandan Arif, savcısı, müsteşarı uğraştığımız halde kapının önündeki Ali'ye, Hakan'a içeri adım attırmadılar. Ama bu Faruk yarım saatte bu Mesut'u oradan çekip almasını bildi.
İyi de Rıza Baba.
Bir dakika. Mesut arıyor. Mesut?
İyiyim ben baba. Yok yok yok, iyiyim. Yok bir şey.
Neredesin?
Vallahi bilmiyorum, çiftlik gibi bir yer.
Faruk Bey mi var yanında?
Hı hı. Faruk Bey'in misafiriymişim.
Ne zaman görürüz seni Mesut?
Ben sizi ararım baba. Yani ne istiyorlar daha ben de bilmiyorum. Faruk Bey anlatacak inşallah. Ee, Tunç'a da haber verin de merak etmesin beni.
Tamam.
Eyvallah tamam. Selam çocuklara da.
Tamam mı?
Değil.
Dinliyorum.
Ben tahliye mi edildim, firari miyim?
Serbestsin işte. Fark eder mi?
Eder.
Tahliye oldun say. Geri kalan birkaç hukuki pürüz halledilir, merak etme. Başka?
Benden ne istiyorsun peki?
Yardımını.
Pek yardıma ihtiyaç duyacak birine benzemiyorsun.
Kalkıştığın işe göre değişir o işler, bilirsin.
Ne ki kalkıştığın iş?
Azmi. Azmi'yi bitirmek için yardımını istiyorum. Maruf'u da Azmi saklıyor biliyorsun. Seni cezaevine sokan da o.
Madem bu kadar şikayetçisin, bırakın polise savcıya. Bir tutuklama kararına bakar neticede.
Denemedik mi sanıyorsun? Siz bile denediniz. Adamın diplomatik dokunulmazlığı var. Zaten bu sayede silah kralı olmadı.
Peki niye kimse bir şey yapmıyor?
Yapmıyor değil, yapamıyor. Bu işi yüzeyden halledemeyiz komiser. Bu iş ancak derin yollarla çözülür.
O yollardan geçtim ben epey. Ya yarı yolda bıraktılar ya da
Ben onlar gibi değilim.
daha bir şeyini görmedik.
Gördüklerinden, bildiklerinden başlayalım. Öyle ver o zaman kararını. Atılan her bombada, düşen her füzede, sıkılan her mermide bu herif para kazanıyor.
Ve biz bu adamı durduramıyoruz.
Durduracağız. Her taraftan kuşattık Azmi'yi. Yolun sonuna geldi. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar planladık, hazırladık. Tek eksiğim saha tecrübesi olan, bölgeyi bilen biri, sağlam biri. Bir hafta, sadece bir.
Daha tahliye yazısı cezaevine gitmeden sizin komiser dışarı çıkmış.
Cezaevinde kargaşa çıkmış sayın savcım. Haberiniz vardır.
Var da kargaşa çıktı diye böyle mi çıkılır?
Mesut kendi isteğiyle çıkmadı ki savcım. Olay sırasında baygındı. Çıkarıldı demek daha doğru olur.
Kim çıkardı?
Hepsi bu dosyada bütün tafsilatıyla yazıyor sayın savcım. Ama illa sorumlu arıyorsanız çok yukarılarda aramanız lazım.
Faruk Sezgin.
Tanıyorsunuzdur kendisini.
Tanırım.
Daha fazla anlattırmayın bana o zaman savcım. İnanın biz de mahcubuz. Ama Mesut içeride beş dakika daha kalsaydı...
Tamam müdürüm, anladım. Tahliye kağıdı cezaevine ulaştı. Bu da kopyası. Sorun olursa da bana ulaşın, halletmeye çalışırız.